Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkanı Alinur Aktaş'la birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak onun üzerinde firmamız katılım gösterdi fuarımıza. Neler söylemek istersiniz?
Evet, önce çok teşekkür ederim. Yani buradan da ilgililere şunu ifade etmek istiyorum. Konu yeşil ve peyzajsa e, Sakarya'da çok güzel işler oluyor. E, bu bahçe bitkileri, peyzaj ve e, elemanları, ekipmanları fuarı e, geçen sene de katılmıştım. E, çok iddialı pozisyonda burada iki yüzden fazla sektör e, temsilcisi var. Sakarya Büyükşehir Belediye'mizin moderatörlüğünde burada harika bir süreç ilerletiliyor. Ben inanıyorum, ümit ediyorum bu ihracata da yurt dışına da tahvil edildiğinde burada harika işler ortaya çıkacak. Mevsim olarak da güzel bir mevsim seçilmiş, ortam olarak da güzel bir ortam. Özellikle Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak hem yaptıklarımızı anlatmak hem de buradan bir sinerji almak için, farklı başarılı örnekleri görmek için özellikle de biz her sene ekibimizle Tarım A Ş, Park Bahçeler Daire Başkanlığımız ve ilgili mühendis arkadaşlarımızla birlikte özellikle burada katılıyoruz. Bu sene Sakarya Büyükşehir'le beraber e, peyzaj mimarı öğrencilerimizin yaptığı çalışmalara sponsor olmaktan dolayı da son derece mutluluk duyuyoruz. Biliyoruz ki yeşil demek, peyzaj demek gelişmişliğin önemli bir göstergesi. E, onun da konsept olarak en güzel şekilde ortaya konulduğu fuar bu fuar. E, bu fuarın ben bu manada çok etkili ve anlamlı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Tarım A Ş olarak yürütmüş olduğunuz projelerle alakalı da çok kısa bilgi almak isteriz.
Tabii. Çok yönlü çalışmalarımız var. Önceki şunu ifade edeyim. Tarım A Ş iki bin on dört yılında, bundan sekiz yıl önce, önceki başkanımız döneminde kendisine teşekkür ediyorum. Hal işletmeci için, sebze meyve halimizin işletmesi için kurulmuş bir firma. Ben iki bin on yedi Kasım'ında göreve geldim. Göreve geldikten sonra biz Tarım A Ş'ye tüm şehirdeki yeşil alanların bakımları, tüm sahil hizmetleri, yüz yirmi kilometre deniz sahili, yüz altmış kilometre göl sahili düzenlemesi, bütün ilaçlama işleri ve benzerleri şu an bin üç yüz çalışanı olan, çok ciddi cirosu olan Bursa'nın, Bursa Büyükşehir'in sekiz iştirakinden Burulaş'tan sonra ikinci büyük iştiraki dönüm, e, pozisyona geldi. Tabii bu konuları bünyemize almaktan dolayı hem personelimiz daha fazla maaş alıyor hem kurum personeli oldu. Beraberinde de yıllık yaklaşık altmış beş milyon civarında sadece bu işten bir gelirimiz var. Ama biz bununla yetinmiyoruz. Aynı zamanda fide fidan dağıtımlarıyla ahududu, yaban mersini, goji beri, lavanta, çilek, siyah incir, şeftali gibi ürünlerin de Bursa'da gelişmesi ve ihracatının artmasına vesile oluyoruz. Fide fidan dağıtımları yapıyoruz. Ücretsiz veya yüzde elli hibeli. Yine ata tohumunun geliştirilmesi, siyez buğdayının geliştirilmesiyle alakalı çalışmalar yapıyoruz. Geldiğimiz noktada Bursa'nın ihracatı üç sene önce iki yüz elli milyon dolarlar mesafesindeyken bugün dört yüz otuz milyon dolarlara neredeyse iki katına çıktıysa üç senede, bunda yapılan bu çalışmaların çok ciddi etkisi olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.